Merhabalar. Bugün Beşiktaş'a geldim. Şöyle birazcık Beşiktaş'ı gezelim istiyorum. Şuradan şöyle pasajların o tarafa doğru bir geçeyim. Bugün Beşiktaş pazarına da uğramayı düşünüyorum. Bakalım bakalım. Belki bizim pazarda güzel çiçekler vardır. Çok da kalabalık her zamanki gibi. Şöyle biraz bir gezelim bakalım. Şöyle çok kalabalık olmadan bir Sinan Paşa pasajını bir gezeyim. Şimdi önce bir pazara gideyim, sonra butikleri gezeceğim. Çünkü çok kalabalık oluyor pazar. Şurada da pazara girerken bir çiçekçi var. Ona da bir bakalım. Şöyle neler varmış? Bakın, sardunyalar ne kadar? 40 lira. Hadi pazara. Beşiktaş pazarının yeri nerede diye soran olursa da Beşiktaş Evlendirme Dairesi'nin hemen tam karşısında oluyor. Böyle bir otopark. İki katlı. Yani yılların semt pazarı. Bu çiçekçiyi hatırlarsınız. Daha önceki Beşiktaş gezilerimde de şöyle kısa kısa görüntü almıştım buradan. Oo, mimozaları koymuşlar. Çok güzel yapma çiçekler var burada. Yani gerçeğini aratmayacak kadar güzeller. Şu sukulentlere bakar mısınız? Sukulent bakamıyorum diyen arkadaşlar bakın böyle. Kaktüsün güzelliğine bakın. Gerçek gibi. Yani bunlar da alınabilir. Aman ben uğraşamam canım onlarla. Of, sardunyalara bak. Ben uğraşamam diyen arkadaşlara duyurulur. Çok güzelleri var yani. Laleler. Evet, pazar burada. Tam şu karşıda evlendirme dairesi var. Çok da kalabalık ama. Şöyle şimdi pazara bir girelim. Önce çiçekçi abiye ben bir uğrayayım, onun tezgahına. Evet, ben tezgahıma geldim.
Allah, ay çekirdekleri. Bir Trakyalı olarak en sevdiğim çiçek. Biz gün döndü deriz ay çekirdeğine. Güne bakan gün döndü. Bakalım, bakalım, bakalım. Aa bakın, ceylan sardunyalar 35 lira, top sardunyalar da 50 lira. Şöyle. Burada pahalıymış. Caddedekinde 40 liraydı ama ceylanlar güzel. Ay şu rengi çok güzelmiş ama ben beyaz beyaz arıyorum ceylanda. Beyaz arıyorum ama. Yaprak güzelleri 15 lira fide. Aslında bir tane alınabilir. Benim yaprak güzellerim hep gitti arkadaşlar. Küpelileri 15 lira. Aa ne buldum? Kiraz begonya. İşte bundan alırım bir tane. Çilli begonyam var. Kiraz begonya alayım. Cam güzelleri 10 lira. Şöyle. Petunyalar 10 lira.
Çiçek alacaksan ya.
Çok fazla sukulent yok. Çünkü şimdi daha çok fide ve bahçe çiçekleri getiriyorlar. Şu kısma da 20 lira demişler. Her şey 20 lira. Ben bir tane bunların içerisinden bir sardunya aldım. Rengi hoşuma gitti onun. Birazcık tabii bunlar 20 lira, formu geçtiği için herhalde. Şurada bir de açelya var. Bahçe marketten buna benzer geçtiğimiz sene almıştım ama ben açelyaları yaşatamadım yani, pek olmadı bende. O yüzden artık almıyorum onları. Ama bir tane daha güzel bir ceylan gözü aldım. Onu da evde balkonda bakarız hep beraber. Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. Şöyle pazardan almış olduğum bir tane begonyam var. Bu kiraz begonya ama tabii yolda poşette gelirken biraz hırpalandı. Ben de hemen o gün videonun devamını çekemedim. Yaklaşık 2 günde balkonda bekledi. Ama sorun değil, o yine toparlar kendini. Şimdi bugün bunu ekeceğim. Şöyle bir tane ceylan gözü sardunya aldım. Ama renginin ne olduğunu tam olarak bilemiyorum. Şöyle hafif herhalde ebruli beyazlı morlu bir renk. Gerçi buna benzer bende var ki belki de aynısı. Şurada bakın, o da böyle açmaya başladı. Bunu da onun içerisine ekebilirim.
Şöyle. Bir de bana ev sahibim teyze alt katta oturuyor. Onun da böyle bir ceylan gözü sardunyası var. Bakar mısınız? Bana kendisi iki tane dal kırdı verdi. Bugün bunları ekeceğim arkadaşlar. Şöyle onun da sizlere göstereyim. Bakın bakın. Çok güzel böyle top top açmış. Şöyle. Şunlar da arkadaşlar. Şunu şöyle çekeyim bir saniye. Şöyle saksılar aldım geçtiğimiz günlerde bir de ben. Bu oldukça büyük. Çok hoşuma gitti. Çok güzel. Bunu 20 liraya aldım. 101 marketten aldım arkadaşlar. Şunlar çok güzel. Bunlar da çok önce gelmiş de ben yeni fark ettim. Yeni gördüm. Yani bizim şubeye gelmemişti. Şunların fiyatları çok uygun. Eğer görürseniz kaçırmayın derim. Çünkü çok kaliteliymiş. Bunların tanesi 7 ya da 8 liraydı galiba. 7 lira, 7 liraydı arkadaşlar. 3 tane bundan aldım. 3 tane de şunun küçük boyunu aldım. Böyle açık gri. Bunlar da 10 lira. Evet, bunlar 10 liraydı. Bunların tanesi 7 liraydı. Bu da 20 liraydı arkadaşlar. Şöyle hoşuma gitti, aldım. Bunun beyazı da vardı ama beyazından almadığıma pişman oldum. Eğer bulursam belki birkaç tane de beyazından alabilirim. Çünkü 7 liraya gerçekten böyle kaliteli saksı bulmak artık neredeyse imkansız. Yani 10 liraya bunlar da gayet güzel. Ve bizim böyle kaktüs sukulentlerimiz için oldukça ideal boylar. Yani çok çok beğendim ben. Bunun bir tanesine belki bu kiraz begonyayı ekebilirim. Büyük gelebilir saksı ama bilmiyorum, bakacağım. Şu benim ev sahibi teyzemin verdiği sardunyaları şuradaki sardunyama ekmeyi düşünüyorum. Bu küp saksının içerisinde, çünkü bunlar da ceylan gözü. Burada normal top sardunya vardı. Kırmızı, onu aldım. Başka saksıya ektim. İstiyorum ki burada yani sadece ceylan gözlerim olsun. Bakar mısınız ne kadar güzel. Çok güzel. Hepsi açmaya başladılar. O zaman ben şimdi ufaktan bir ekim işine başlayayım. Onları ektikten sonra videoya tekrar devam ederim. Evet, onu buraya ektim. Gayet güzel oldu. İnşallah da tutar. Renkler de birbirine uyumlu olur. Eğer tutarsa çok güzel olur. Tutar diye düşünüyorum. Bakalım. Çok güzel açmaya başladı. Gerçekten bunun seyrine doyum olmuyor. Maşallahı var. Çok çok güzel. Bunları da hatırlarsanız daha önce ekmiştik sizlerle birlikte. Bunlar da gayet keyifliler. İyice tutundular artık.
Bakar mısınız nasıl güzel açmaya başladı. Bu da aynısı. Şöyle hepsi aynı anda açtığı zaman dediğim gibi bir balkon videosu yapacağım. Balkon turu adı altında. Şimdi onları buraya ektim. Şurada da bebek, sukulent bebekleri. Bunları da yine videosunu çekmiştim diye hatırlıyorum. Onlar da güzel güzel büyümeye başladılar. Şimdi onları oraya ektim. Şuraya gelecek olursak. Bunu da arkadaşlar o kadar uygun aldım ki siz de gördüğünüz videoda böyle pazarda tezgahın yanına böyle bir tezgah daha ayırmışlar. Yani şöyle söyleyeyim, ıskartaya ayırmışlar bunları. Bunları hani gözden çıkartmışlar. Uygun fiyata satıyorlar. Hormon bezleri de bakın. Şimdi bunu açacağım ben. Hani 20 liraya gayet güzel. Epeyce bir tomurcuğu da var. Daha böyle küçük yapraklı bir ceylan gözü. Canan sardunya, ceylan gözü, kelebek sardunya. Çeşitli isimleri var. Rengi sanırım bendekine benziyor herhalde. Bilmiyorum, artık o açınca iyice anlayacağız. Onu da nereye ekeyim bilmiyorum açıkçası. O küp saksının içerisinde bir de kırmızı sardunyam vardı. Onu da bu beyaz saksıma aldım. Şöyle. Bunu da daha önce ekmiştik sizlerle birlikte. Bu da güzelce tutundu. Kırmızı sardunyayı buraya çıkarttım, getirdim. Şu da yine o küpün içerisindeydi. Bu da bir koyu pembe. Bunlar benim daha öncelerde var olanlar. Şurada da böyle pembe pembe açan bir kalanşo türü sanırım bu da. Çok güzel böyle pes pembe açıyor. Onu da şu anda çıkartmak istemiyorum ama çiçekleri açıp bittikten sonra onu da oradan çıkartacağım. Başka bir saksıya ekeceğim. Bunun içerisinde sırf böyle sardunya yapmayı düşünüyorum. Belki beyaz sardunya alıp ekebilirim onu da yanına. Artık o ceylan gözünü de başka bir saksı ayarlamam gerekiyor ekmek için. Şimdi ona ben bir saksı ayarlayayım arkadaşlar. Onu da yine bu videonun içinde sizlerle birlikte ekelim. Şöyle bir saksıya da ekebilirim aslında. Bakalım, onu da bir ayarlama yapacağız şimdi. Şimdi şöyle toprağımı hazırladım. Şu saksıyı arkadaşlar. Buna ekerim diye düşündüm. Şöyle güzelce ben şimdi onu buradan bir arındırayım. Dibinde gördüğünüz gibi hormon bezleri var. Bu dediğim gibi böyle satıcının artık ıskartaya ayırdığı, hani gözden çıkarttığı bir sardunya. Normalde 35-40 lira arasında ceylan gözlerini satıyordu. Bunu da 20 liraya satıyor. Tabii orada standta bir sürü sardunya vardı ama çiçekleri yoktu üzerinde. Ben de hani evde olan türlerden olmasın diye cesaret edip alamadım. Yoksa 20 liraya sardunya kaçmaz. Bir de taşıması var Beşiktaş'tan Sarıyer tarafına. Dolmuşla gittim çünkü, minibüsle. O yüzden Fazla almadım. Bir de gerçekten artık evde pek yerde kalmadı ama her seferinde, her videoda belki böyle söylüyorum. Yine mutlaka beni bir çiçek almış görüyorsunuzdur. İşte çiçek sevgisi böyle bir şey. Şimdi ben onu da ekeyim, göstereceğim sizlere. Evet, kökünü de açtım. Güzelce hormon bezinden de böyle onu kurtardım. Çok sıkışmış. Aslında kökleri gayet de güzel, sağlıklı. Şimdi güzelce benim toprağımda vitaminini aldıktan sonra bu bence canavar gibi olacak. Çok güzel olacak hem de. Toprağıma koyun gübremden de koydum. Şimdi ben onu bir ekeyim. Şöyle hemen can sularını da vereyim. Evet. Şöyle. Vallahi mis gibi de oldular. Şahane görünüyor bence. Özellikle saksı ihtiyacınız varsa marketlere bakın arkadaşlar. Böyle bazen gelmiyor ama bazen de tekrardan getiriyorlar ellerinde kalan ürünleri. Yani katalog haricinde tekrardan mağazalara gelebiliyor, onu demek istiyorum. Ben çok beğendim saksılar ve fiyatları çok uygun. Plastikleri de gayet kaliteli, kullanışlı plastik ve saksı formu da çok güzel. Ben bu formu çok severim. En sevdiğim saksı formu benim. Gerçekten çok hoşuma gidiyor. Bu 2 litrelik bir saksı. Bu da aynı şekilde. Şu da 6 litrelik arkadaşlar. Bu gri olan çok çok güzel. Bakalım. İnşallah içerisinde gayet güzel büyürler. Bunu da açmış hallerini gösteririm sizlere. Şu kiraz begonyayı da oldukça beğeniyorum. Çok severim ben begonya türlerini. Gerçi birazcık yıprandı yaprakları ama o dediğim gibi toparlanacaktır şimdi. Bende bir tane çilli begonyam var. Onun videosunu yapmıştım ama o videodan sonra benim o begonyam, ben nazara çok inanırım. İnanın bütün yapraklarını bir anda aşağı döktü. Hepsini kuruttu. Şimdi ben onu tekrardan kurtardım. Şöyle inanın iki tane dalı kalmıştı dibinden. Şunun kadar minnacık. Kıştan bu yana onu da tekrar toparlamaya başladım. Onu da yakın zamanda balkona tekrar çıkartacağım. Yazın şöyle birazcık havalansın. Balkonda daha güzel gelişiyor. Böyle gölgede koyacağım onu. Çok seviyorum çilli begonyayı da. İnanılmaz güzel bir çiçek. O kadar şahane çiçekleri açmıştı ki. Onu da pazardan yaklaşık 2 yıl, 2,5 yıl kadar önce aldım. Böyle bundan birazcık daha büyük bir fideydi. Nasıl güzel büyüdü o yaz. İnanılmaz çiçekler açtı. Böyle üzüm salkımı gibi. Ben begonyaları çok seviyorum. Böyle eski zaman klasik çiçekleri çok severim. Biraz nostaljiye de merakım vardır benim. Bundan da istiyordum. Görmüşken de hemen kaçırmadım, aldım. Bakalım inşallah bunu da güzelce büyütürüm. Böyle camın mermerin oraya koyarım. Bu burada gayet güzel. Bu saksının içerisinde önümüzdeki seneye kadar muhteşem büyüyecek diye düşünüyorum arkadaşlar. Bugünlük videomuz da böyle olmuş oldu. Ben şimdi videomu burada artık kapatayım. Şöyle sardunyalarımın oraya doğru gidelim.
Muhteşem güzel, böyle akşam güneşi de vurunca insan gözünü alamıyor. O kadar güzel ki böyle. Bakar mısınız, mis gibi. Adeta bir bahar var balkonda. Şöyle dedim, bir bahar havası essin. Kaktüslerim de bu şekilde. Bundan sonra umarım sizlere bir balkon videosu çekeceğim arkadaşlar. Şöyle bir balkon turu. En kısa zamanda bir balkon turu gelecek. Sözüm söz olsun sizlere. Şöyle bu güzelliklerle ben videomu burada artık kapatayım arkadaşlar. Daha sonraki videolarımda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.